Başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün istek dışı bir arkadaşıma video çektirdik.
Hemen şu Roblox'a girelim
Tamam.
Roblox'u bilemiyorsun daha iyi.
arkadaşlar.
En başta, en başta.
Arkadaşlar bugün Roblox videosu çekeceğiz.
Roblox'u sildim ben.
Sileceğim vallahi sileceğim, kafayı yedim. Adı kepçek.
Arkadaşlar.
Yok olmaz, adı o kepçek yani.
Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Gözüküyor mu hakikaten bu?
Okey.
Dur bir dakika.
Dur çıkacak çıkacak.
Oo! Senin tableti bu kadar ince mi acaba? Bir sürü oyun yüklemişsin.
Senin tabletin çöküyor.
Yo çökmüyor.
Evet çök.
Oyun.
<gasps> Bu oyunu çok seviyorum.
Ne oluyor? Karışmayalım. Ya bir şey mi yapıyorsun abla?
Gir.
Annen gelir bak ha.
Oyun oynuyoruz ve video çekiyoruz.
Video bitti bitti. Bu ya video.
Şu oyuna ev gelmiş. O pahalı mı?
Yo gelmedi bu.
Senin kaç Robux'un var bu oyunda?
Bu oyun. Bu ev.
Robux'um yok.
Bu ev ne?
Almayı da düşünmüyorum.
Alabiliyor muyuz bu evi? Neden?
Hayır bilmiyorum ben de oyunun.
O ev bende var.
Girmedin mi hiç?
O ev bende var.
Girmedim yani, çok girmedim.
O ev bende var ki.
En fazla bir kez girmişimdir.
Hem de bir sene önceden var.
Senin çok.
Dur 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 dur.
Ay, haritaya bak buraya. Bu benim karakterim işte. Bu benim. Sadece bunun gözlüklü hali var. Gözlüğü var. O kadar ama bu oyun gitti. Heh.
Aynı karakteri yapmışsın. Gözünü de koy Brookhaven.
Brookhaven.
Play yazacak oraya.
Dur şey çıkacak.
Play yazacak.
Play yazacak.
Play yazana kadar bekle.
Bak şimdi Smiley Dog videosu açarım, seni korkuturum.
Ben burada duracağım.
Play.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım osur.
Lan bu ne?
Gel.
Ne yapmışsın?
<laughs>
Seni güzel bir kıza dönüştüreceğim. Bak sen göreceksin ben.
<laughs> Yok böyle oluyor, oyun bug'lı. Böyle oluyor. Ben de denedim, böyle oldu. En sonunda kızdım, tableti parçalamamak için bıraktım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu niye böyle oluyor ya?
Bu oyunu niye küçülteceğim?
Dur bir dakika, bu niye böyle oluyor?
Bu oyunu niye küçültüyorsun?
Çıkamıyorum ben.
Aduket çekeceğim. Çık şu oyunu.
Ha, bu ne?
He, çık.
Neredeyse Aduket çekeceğim.
Bu tablet çok çıplak.
Bu mu senin karakterin hakikaten?
Ya.
<laughs> Çıplak.
Ya eskisi daha iyiydi. Neden ben değiştirdim bu karakteri? Bu değildi yani, buna dönüştürmedim.
Lan bu arabayı nasıl almışlar?
O Robux'lu.
Dur. Yapma.
Bir Robux.
Robux'u, Robux'u, Robux'u.
Şimdi Robux'un ağzına sıçacağım.
Ha, sonra.
Döveyim bak seni şimdi döv.
Brookhaven.
İki yere nasıl oturuyorsun bak.
Roblox'u
Sandalye denen bir şey var altta.
biliyorsun mu? Brawl Stars'ta doğa 12.000 kupa. Ben de 8.000 kupaya yaklaştım.
Saçlar da gelmiş.
Landi'yi biliyor musun? Lan.
Saçlar da gelmiş.
Hadi Landi.
Hayır.
430 seviye.
Anam saçlar da gelmiş. Bu nasıl bir şey?
Oyuna bir sürü saç gelmiş.
Ben Roblox yüklemek istiyorum ama annem izin vermiyor.
Yaza. Yaza. Yaza izin verdi.
Bu da mı gelmiş? Bu ne? Aa, bu yeni gelmiş galiba.
Çıplak kadın.
Ya dur bir ben oynayayım dur.
Biliyor musun?
Dur. Çok iyi şu an.
Annem YouTube'u sildi ama benim iki tane YouTube'um var.
Bu oyunu çok sevdim. Dur. Bu neymiş?
İki YouTube yükleme bugu buldum.
Ana bu ne be? Çok kötü gitti.
İki kere
Benim de var öyle bir bug.
Bir şey Hatta onu hiç internet bilmeyen birine yaptı be anne.
Göstereyim mi?
Bir ara yok silmedi ya o benimkini. Vay.
Wow, çok güzel.
Çıkmıyor yani benimki. Sen takamamışsın. <laughs>
Ama benim hep gözlüğümün camlarının pisliğine bak. Seninki de çok pis.
Yok.
Sen hep gözlüğünle mi oynuyorsun? Niye bu kadar pis?
Yok.
Evet, Brawl Stars videolarını izliyorum.
Yok, parmağımla silmek zorunda kalıyorum bazen.
What?
Aa, çok güzel bir şey buldum. Bak şunu yapsana. Çok güzel gibi duruyor.
Oyun buga girdi senin yüzünden.
Çiçi konacaksın. Oyun artık o kadar oyun yüklenmesin ki tablet donuyor.
Yok bro.
Ya başka oyunları sil ya. Sevmediğin oyunları sil. Bu kadar bug olmaz ya.
10 tane oyunu sil, 70 tane sil.
Yok hiç silmem. Öldürseler beni bile silmem. Kedi misin sen öyle düşürüyorsun onu?
Ben bunu sevdim.
Allah aşkına şunu cırmalayacağım şimdi. <laughs> Ya ne yapmaya çalışıyor?
Şapkalar da gelmiş.
Bak.
Ne yapmaya çalışıyorsun hakikaten? Ne yapmaya çalışıyorsun? Çok merak ettim.
Bozayı kafamdan da geçen.
Aç lan. Aç mantıklı geldi. Bu olursun belki.
Şunu da senin kafana dökeceğim.
Ya bu senin karakterin niye bu kadar şişman?
Şişman oyun
Yo.
Nasıl biz bunu yapabiliyoruz?
öyle. Benim oyunda karakterim böyle dümdüz şişman bir şey.
Şişman ama bu.
Hayır, bu oyun böyle yapıyor bu karakteri.
Böyle göbeği 3 kat.
Aa, dur şunu seç. Şunu. Şuna bas.
Resetledin karakteri. Karakteri resetledin.
Yo, aynı karakter açıldı.
Niye olmuyor?
Karakteri resetledin bile.
Yo.
Neyse.
Biliyor musun? Biliyor musun karakterinin burasını değiştirmiyorsun.
Böyle.
Bu zaten senin Roblox'taki karakterin.
Yo, benim karakterim daha şey, dur bu. Gösterirdim de şimdi <laughs> açarsam Doğa kesinlikle saldıracak üstüme.
Bir dakika, bu ne? Wow. Güzel bir kız oldum. Bir dakika. Adamlar benim arkamdan geçiyor. Bakar mısın?
Şu kapıyı.
Bu nasıl bir şey?
Tırman düşürürüz sonra seni bir daha senden uğraşmayız.
Aa, ben bunu alabiliyordum.
Gözlüğünü kafana sok.
Bu nasıl paralı oldu?
Paralı artık. İki gözlük takmayı denemedim hiç ama alınca denerim.
Denesene. Ben anneannemin gözlüğünü takardım.
Atlas.
Bu çok bulanık.
Heh, oldu senin kızın. Şimdi
Aynen, anneannelerin gözlüğü genelde çok bulanık oluyor.
dur.
Sanırım o.
Seninkinin numarası kaç? Ben bir giyeyim seninkini.
Bak şurada yazıyor.
Nerede?
Göremiyorum herhalde gözlük.
Heh. Çok tatlı bir kız oldun.
Lan numaralarımız aynı sanki.
Hadi bakalım.
Ver lan.
Koş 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 koş.
Numaralar aynı sanki.
Smiley Dog açarım bak şimdi.
Dur.
Korkudan ölürsün burada.
Benimkinin numarası yazmıyor ama.
What? Motor gelmiş.
Motor geldi zaten, o vardı.
Zaten çok oldu. Araba geldi dörtlü.
Ana!
Dört.
Koş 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 koş. Ana! Nı du.
Çarpar şimdi, doğru düzgün sür.
Du. Sürmeyi bilmiyorum ki. Ay düşeceğim, dur bir dakika.
Oha. Oo, aşağılara in. Aşağılara in. Buradan.
Jip var. Sarı jip.
Aa, o gelmişti oho.
O gelmiş.
Ferrari var.
Ulan neler
Yok
Ferrari paralı.
gelmiş.
biliyorum da Ferrari para.
Neler gelmiş lan.